Merhaba arkadaşlar, ben Aykan. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Daha çok böyle gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Yeni serimizin adı Rota Oluşturuluyor arkadaşlar. Şimdi bu serinin amacı şu arkadaşlar. Bir yer belirliyoruz kendi aramızda, ortamımızda. Ve o belirli, belirlediğimiz yerde bir gün geçiriyoruz. Yani artık duruma bağlı nasıl yani. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz o gittiğimiz yerde. Bugün bunun başlangıcını ben Çatalca olarak seçtim arkadaşlar. Çatalca Oklalı mahallesinde bir takılacağız, bir gün geçireceğiz gibi bir şey olacak. Ee, bakalım nasıl olacak, nasıl bir yer, iyi güzel mi, hani neler yapabileceğiz. Aracımı güzel bir garaja çekip e, abimin arabasıyla gideceğiz arkadaşlar. Daha çok dediğim gibi böyle video gelmesi istiyorsanız abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Konuşamadım ama. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi aracımı park ettim ve abimin aracındayız ve ondan sonra go to Çatalca. Evet arkadaşlar, geldik. Şöyle göster kameraman. Şimdi kalacağımız yer bura. <laughs> Abi var ya, yol e, tadilat vardı arkadaşlar yolda. Biraz yorulduk. Uzun sürdü yol. E, daha çok <laughs> gelmesi istiyorsanız abone like atmayı unutmayın. Şimdi e, biraz dinlenip hmm, aşağı geçeceğiz. Şehire geçeceğiz, merkeze. Bakalım neler bekleyecek bizi. Ayaklarım ağrıdı. Evet arkadaşlar, şimdi dediğim gibi geldik. E, ne yapacağız, ne edeceğiz bilmiyorum. Şu anda çıktık biz e, yoldan. Şeye gidiyoruz, şehire gidiyoruz, merkeze, yani buranın Oklalı merkezine gidiyoruz. Bakalım orada bir şeyler varsa yapacağız. Ee, bir kahve şey kahveye gideceğiz, çay içeceğiz, bir bakalım insanlar nasıl vesaire. Ee, oradan da burada bir şey bulamazsak Subaşı diye bir yer var. Hemen buraya beş kilometre uzaklıkta. Ee, oraya gideceğiz. Bu arada araba çok geliyor ya buraya. Bir gidelim. Hadi bakalım ne var ne yok. Bir bakalım arkadaşlar. Sessiz sakin var arkadaşlar. Şimdi bizi görecekler adam, bunlar kim amına?
Hacı burası köprü altı sıkıntı.
Buradaki herkes şey muhabbet, yani sessiz sakin, insanlar rahat takılıyor falan. Burada öküz gibi bağırınca yani şey oldu. Ben ne anlatıyorum? Burada bu arada maske takmak yani her yerde zorunlu gerçi ama burada daha çok sıkı yönetim varmış. Ama ben takmayacağım. Şaka yaptım, takacağım.
Ben takmıyorum.
Bisikletli gençler. Ne haber gençlik?
İyi abi.
Evet, asıl mevzu yere geldik.
Yok, keyfimiz yok mu be?
<laughs> Okey takipçi, evet. Şu anda çok fazla kalabalık değil. Akşam daha çok oluyor tabi. Bir ilk sizi çok güzel bir yere götüreceğim. Hadi yürüyelim. <laughs> Oğlum bura var ya tam yarışlık yer ha. Burada alacaksın iki tane araba. Anahtarına gireceksin amına. Şuraya yolun sonu gözüküyor arkadaşlar. O derece yani. Şimdi insanlar huzur dolu yaşıyorlar burada. Şimdi rahatsız etmeden bir şeyler yapmamız lazım. Aa diye bağırıyormuşum. <laughs> Evet, Y T durakları falan var da. Abi yapacak bir şey yok yani, ne yapacağız? Bir gün geçireceğiz. Gece olsun, bir akşam olsun. Ee, birazdan mangal yapacağız. Ayaklarım yanıyor kanka. Gel şurada bir dinlenek kanka.
Kanka.
Bu arada anlar mısın bilmiyorum, buradayız. Belki şu anda beni büyük ihtimalle vardır diye düşünüyorum. üç bin kişiden bir kişi çıkar herhalde elbet. Bir kişi bile olsa buradan izleyen vardır. Varsa bekliyorum kardeşim.
Açar mısın?
Ha, ne abi?
Su, su içeceğim.
Ben niye su almadım ki? Ne yapalım?
Sizi çok güzel bir yere götüreceğim.
İhtimalle arkadaşlar e, su başına geçeceğiz çünkü burada hiçbir şey yok yapacak.
Başı nerede?
Yolun sonu işte, bu gördüğün yolun sonu oluyor. Ki büyük ihtimalle biz oraya geçeceğiz. Ee, burada bir şey yok. Tabii mangalı yaptıktan sonra geçeriz. Bu arada arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz, işte şuraya gidin, buraya gidin. Hani çok uzak olmasın tabii, öyle Van Man demeyin amına koyayım. İstanbul'a yakın yerler söylersiniz şimdilik. Dediğim gibi uzak yerler söylemeyin arkadaşlar. Yakın olsun, güzel yerler olsun. Ben ilk Çatalca'yla başlamak istedim çünkü bir şey yaparız diye düşündüm ya. Ama bir gün geçirdik, gün geçirdik işte, al sana video. Kahveye geçip yeniden başlatıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Ee, iki tane kola içeceğiz Reis'le. Şu anda böyle ilerliyoruz. Bakalım akşam ne yapacağız? Ki büyük ihtimalle P U B G oynarız. Evet. Reis bize çay yapıyor ya. <laughs> Evet arkadaşlar, geldik şu anda. Ee, şey yapacağız. Şimdi mangal falan yemek yiyeceğiz. Ondan sonra su başına gideceğiz. Aga seni çok çalıştırıyorlar ya. <laughs>
Ahçımız.
Aynen. Şimdi ee, mangal yakıyoruz gencolar. Mangal ustası burada. <laughs> Devam ki. Devam ki. Evet arkadaşlar, şimdi e, yemeğimizi yedik. Bu arada akşam oldu, hava karardı. E, şimdi merkeze gideceğiz, Oklalı'ya. Oradan e, şarjımızı fullleyeceğiz arkadaşlar. Şarj sıkıntımız çok büyük sıkıntıda şu an.
Şarjımızı fullleyeceğiz. Oradan da bir subaşı yaparız. Ya da direkt subaşına gidip ilk önce subaşında bir turlarız, gezeriz, bakarız. Subaşına gidelim ya. Evet evet, karar verdim şu an. İlk subaşına gidelim arkadaşlar bir. Bir bakalım subaşında ne yapacağız, neler yapacağız vesaire. Oradan da geliriz. Ee, kahveye geçeriz bizim. Burada ananın köpek varmış. Şöyle bak kanka, akşam da efsane oluyor be buralar. Akşamı çok iyi arkadaşlar bu arada ya. Evet arkadaşlar, şu anda su başına girdik. Zaten kısa mesafe, çok da uzun değil. Ee, şu anda su başındayız ve su başında bakalım neler yapacağız. Neler var neler yok hiçbir fikrim de yok. Ee, bir keresinde yemek yemiştim, oradan hatırlıyorum. Az çok. Şimdi abi <clears throat> su başın yavaş dayı. Aga ne oluyor aga? Buradan sola yapıyoruz.
Sen sola yapınca kamera...
Yok. Burası bu kadar ya, başka bir şey yok işte kanka. Bu sadece insanı çok demiştim. Yani subaşı da bu kadar arkadaşlar, bir şey yok yani. Tanıtacağım bir şey olmadığı için inmek istemiyorum. Hani fazla bir aktivite yok arkadaşlar bu ilçelerinde. Ben şimdi bu yolda size bir yer göstereceğim. Burada birkaç tane aktivitelik bir şey var ama orada şey yani genel gibi bir şey yani. Yani her zaman yaptığın şey oluyor mesela. Şelale Park var, orada mangal falan yapıyorsun. O herkes genel olarak yapar yani. Ama bir yerde oranın ismini unuttum. Ters ev vardı arkadaşlar. Ters ev. Ona bir bakacağım. Yarın ona gidebiliriz belki. Bir ihtimal. Yerini bulabilirsem. Bak sanayi sitesine bak. Küçücük abi. Çok iyi.
Sanayi mi?
Sanayi olması lazım. Bir yerde vardı. Ya ora ya da ileride. Otel varmış. Bu otel yürürlükte değil herhalde. Işığı mışığı yanmıyor. Ha, yapılıyormuş. Okey. Ya buralarda ileride gelişecek arkadaşlar tabii yani. Şimdi e, tarla yani buralar. Dutluk. <laughs> Şu anda cidden uykum var biraz. Sabah dokuzda kalkmıştım arkadaşlar. Ve on iki saattir ayaktayım. Çok kötü. Çok çok uykum var. Bak burası arkadaşlar Şelale Park. Böyle bir yerimiz var. Et mangal go. Burada arkadaşlar şey var. Düğün salonu var. Baksana abi, bu kadar kişi bu düğüne nasıl gelmiş ama. Evet arkadaşlar. Sabah oldu. Şimdi e, birazdan kalkacağız ve yine merkeze gideceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi Çiftlik Köy'e geçeceğiz. Çiftlik Köy'de e, birkaç işimiz var. Oraya Arkadaşlar şu anda Çiftlikköy'e geldik. Ee, dolaşıyoruz. Şöyle bir okulumuz var. İlk, ilkokulu ve ortaokulu, evet. Şöyle bir yerden geçtik ve şu anda bunlar ne lan? Şöyle bir dolaşıyoruz. Gezintiye çıktık. Birazdan da videomuzu sonlandırırız. Çünkü hani sizlere güzel bir şey çekmek istiyorum. Güzel bir yapacak bir şey yok arkadaşlar videoda. O yüzden ee, fazla bir şey çekemediğim için kapatmayı düşünüyorum videoyu. Değil mi? Neyse arkadaşlar, dediğim gibi yani daha çok böyle gelmesi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. E, aşağıdaki yorum kısmından arkadaşlar e, mantıklı yorumlar yazın. E, işte şöyle bir video çek, ya şöyle yap vesaire derseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.